Merhabalar değerli dostlar. Efendim günün yorumuna hoş geldiniz. Dün biliyorsunuz ikinci çeyrek büyüme rakamları açıklandı ve beklentilerin üzerinde bir oran geldi. Piyasayı şaşırttı. Bolca inşaat, dengeli bir şekilde diyeyim sanayi ve hizmetler e, epey katkıda bulunmuş. Fakat tarım tamamen baş aşağı gitmiş. Hane halkı harcamaları epeyce bir katkı vermiş. Şimdi ilginçtir. Nereye gidersek gidelim ikinci çeyrekte e, gözümüzle gördüğümüz yavaşlamanın tam tersi bir rakamın ortaya çıkmış olması bizleri düşündürdü. Eğer rakam doğruysa enflasyonla mücadele konusunda ortada bir başarı yok. Efektif talep yavaşlamalı ki TÜFE'de kalıcı iyileşme olsun. Diğer tarafta büyüme rakamı nasıl bulunur? Onu da açıklayayım. Bir önceki yılın aynı dönemine göre bakılır. Dolayısıyla bir önceki yıl aynı dönem yüzde kaçtı? Yüzde iki buçuk. Çok mütevaziydi. Dolayısıyla muazzam kötü bir şey olmadan zaten bu seviyenin altına düşmek imkansızdı. Dolayısıyla enflasyon düşerken şahlanan büyüme falan gibi bunu lanse etmeye pek gerek yok. Hani yapacak olanlar vardır, ben önden bir takoz koyayım dedim. Şimdi kredi faizleri çok ilginç. Kredi faizleriyle resmi enflasyon arasında bağlantı koptu. Benim bildiğim hani kopuk linkleri ihdas edecektik. Ne oldu anlamadım. Bir yıl sonra piyasa katılımcıları böyle hani hiçbirimizin tanımadığı, bilmediği, kim olduğunu hakikaten bilmediğimiz piyasa katılımcıları ankette diyor ki on iki ay sonra yüzde yirmi dört enflasyon bekliyoruz diyorlar. Hatta biraz daha düştü bu. E ama otuz beş puan daha yüksek kredi faizi niye var? Kimse bunu açıklamıyor. Acaba ismini bilmediğimiz piyasa katılımcıları bu konuda ne düşünüyorlar? Acaba onların tahmin ettiği enflasyon gerçek değil mi? Bilmiyorum. Ne kadar parasal sıkılaştırmadan bahsedersek bahsedelim, bu derece yüksek bir puan farkının olması çok da mantıklı değil. Demek ki tüm beklentiler pamuk ipliğine bağlı ve bankacılar ile finansçılar hala risklerin canlı ve yüksek olduğunu düşünüyor. Çünkü başka türlü böyle bir kredi faizini tarif etmek çok imkansız. Şimdi bu durumda Bir bankacı duydum geçenlerde. Demiş ki ya tasarruf sahipleri hala yüksek faize rağmen döviz varlıklarını bozmuyorlar diye. E kardeşim yani sen bankacısın, nasıl görmüyorsun gerçeği? E bu kadar ağır puan farkının olduğu bir yerde, yani beklenen resmi enflasyonla kredi faizinin bile otuz beş puan fark ettiği bir yerde sen neden amatörlerin riski görüp döviz bozdurmadıklarına şaşırıyorsun? Yani bu bankacıların e, popülist e, yaklaşımları ve söylemleri geçen yıl değil ondan evvelki yıl başladı. Bir tane bankanın genel müdürü dedi ki e, her ay yüzde üç çıkarsa enflasyon yıl sonunda pekala yüzde otuz altı olur dedi. Bir kere yanlış, öyle bir şey olmaz. Enflasyon öyle de hesaplanmaz. Hadi oralara geçelim. Olmadı zaten. Dolayısıyla bankacıların neden sıkışıp popülizme doğru kaçtığını ben anlamakta zorluk çekiyorum. Şimdi usul usul dolar ve euro da yükseliyor. Bilmem hani dikkat ediyor musunuz? Mesela yıl başında otuz beş liraydı dolar. Şimdi kırk iki liraya yaklaştı. Euro yine yıl başında otuz altı liraydı. Şimdi kırk sekiz liraya geldi. Yani daha yıl bitmeden, bakın sekizinci ay bitti. Dolar yüzde yirmi artmış, euro ise yüzde otuz üç artmış gözüküyor. Yani dövizin yükselişini TÜFE'den geride tutma çabası var ama bu çaba için harcanan muazzam parayı, üstlenilen maliyeti tabii e, anlatmak mümkün değil. Muazzam yani. Hani K K M'den kaçacağız diye ülkeyi muazzam bir yüksek faiz, düşük kur sarmalına soktuk. Daha Türkiye'ye gelmeden bile yatırımcılar bir yıl içerisinde yüzde kırka yakın, hatta kırkın da üzerinde kazananlar var. E, dolar bazında para kazanıp e, evlerine bile geri dönmediler. Zaten evlerinden kazandılar. Yani şimdi Şangay İşbirliği Teşkilatı zirvesindeki temasları da heyecanla bekliyoruz. Onu haftaya Kerem Hoca ile konuşacağız Alkin Lakin'de ama yani gidişatın iyi mi kötü mü olduğunun tasarrufunu sizlere bırakıyorum. Hoşçakalın.